Videomun açılışını annemden yapayım. Herkese yeni bir günden, bayram gününden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Şimdi biz Elif'le beraber sofrayı kurduk. Bugün ablam aramızda yok. Onlar köye gittiler. Şöyle bulgur pilavı yaptı Elif. Eti kızarttık. Salatamız, sarmalarımız, tatlımız, çorba falan yapmadık zaten. Çok da acıkmadık ama hep beraber yiyelim dedik. Annem de burada. Evet, o zaman bize afiyet olsun.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Evet, annem hepinizin bayramını kutluyor. Kafası açık ya, o yüzden çok çekmiyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyor. Evet, kızları da çağıralım. Bize afiyet olsun. Evet, yüz yüze tekrardan hayırlı bayramlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Annemden geldim, bayağı bir oldu. Anneme giderken başka kıyafetle gittim. Orada hemen elbise giydim. Eve geldim, başka elbise giydim. Şimdi nereye gidiyorum? Ablam illa yalnızsın gel dedi. Aslında benim işlerim vardı da ikna edemedim. İlla gel dediler. Yaren anneannesinde kaldı Azra'yla. Bugün zaten Elif, Duru, annem hep beraberdik. Neyse, şimdi ablama gidiyorum çaya. <laughs> Aslında şurama kadar tokum da. Öyle. Hadi gidelim bakalım Şuleciğime. Şuleciğim balkonda değil. Sofra kuruyordur kesin. Hava da bugün yağdı yağacak gibi. Kurbanda biliyorsunuz zaten muhakkak yağar da. Yine bir sel uyarısı yapıldı. Allah'a emanet. Evet, bayramın üçüncü gününden hepinize merhabalar bacılarım, can bacılarım. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben daha iyiyim, şükürler olsun. E, dünden beri evdeydim. İlk günü anneme gitmiştik. Dün hiçbir yere gitmedim. Bugün de akşam beni annemlere çağırıyorlar. Bugün benim doğum günüm. on bir Temmuz benim doğum günüm. Tam kırk beş yaşım doldu. Allah inşallah sevdiklerimle, tüm ailemle nice nice sağlıklı yıllar geçirmeyi nasip etsin. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Çok güzel mesajlar aldım. Hala almaya devam ediyorum. Instagram'da etiketleyenler, paylaşım yapanlar, yazanlar. Bilecik'ten Kevserciğime özel bir selam göndermek istiyorum. Oturduğum evi, kızımın doğduğu evi atmış. Bugün çok duygulandım. Gerçekten çok arkadaşım aradı. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Edoş'um gece on ikide aradı. on ikiden önce eşim hemen bir story paylaştı. Kızım story paylaştı. Sevdiklerim aradı. Yani insan daha ne ister ki? Allah razı olsun her birinizden. Şimdi arkadaşlar ben A V M'ye gidiyorum. Bir beyefendi bana mesaj yazmış. Normalde istek kutusuna gelen mesajları ben gece bakıyorum böyle. Ve orada herkese de cevap veremiyorum. Çünkü neden derseniz sayfaya bir bakıyorum, hiç gönderisi olmayan arkadaşlarım var. İster istemez tereddüt ediyorum malum. Neyse, bu beyefendinin sekiz bin falan abonesi vardı. Kızları ve eşi beni seyrediyormuş. Polis memuruymuş. Aksaray'dan Zonguldak'a gezmeye gelmişler. Benimle kızlarıyla eşine sürpriz yapmak istiyor. Ben de tabii ki dedim seve seve. Normalde hani böyle e, tabii ki her yazanla buluşamıyorum. Öyle bir şey yok. Ama nedense böyle gitmek istedim, tanışmak istedim. İnşallah birazdan oraya gideceğim. Eve geleceğim. Ondan sonra da annemlere gideceğim. Allah kısmet ederse. Şimdi gidelim bakalım. Güzel insanlarla buluşalım, tanışalım. Ondan sonra da evimize geliriz Allah kısmet ederse.
Ta nerelere geldim inanın. Burada yer bulabildim. Full dolu. A V M'nin orası da dolu, buralar da dolu. Neyse. Evet, şimdi gidelim bakalım. Heyecanlandım gerçekten. Buradan Aksaray'a selam gönderiyorum. Benim canım arkadaşım Serpilciğim de Aksaraylı. Kapadokya'da gitmiştim biliyorsunuz Serpilciğime. Öyle arkadaşlar. Yarenciğim şu Mercedeslerle eğitim alacaktı ama onlar manuelmiş. Biz de otomatik yazdırdık. Dedim kızım hiç manuel yani girme. Onun stresi yeter. Ben manuel aldım da ne oldu dedim. Araba otomatik. Bir de otomatik araba gerçekten rahatlık arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, Zonguldak çok virajlı, yani caddeleri dar. Şunlara çok heves etti üçüne. Hatta pembeyi seçti. Ama manuel olunca vazgeçtik. Evet, A V M şurası, hadi gidelim. Tanışalım bakalım. Şimdi A V M'den çıktım arkadaşlar. Bir saattir oturuyoruz. Melisa, Simgenaz, Işıl Hanım ve Serdar Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Çok iyi insanlardı. Onlar da iyi ki geldiniz, iyi ki tanıştık dediler. Güzel sohbet ettik. Hatta yemek yiyelim dediler. Kahve. Telefonu elime almadım çünkü hani beni biliyorsunuz, böyle ben de çekiniyorum. Karşımdaki insanları da zor durumda bırakmak istemiyorum ama Serdar Bey eşine, kızlara sürpriz yaptığı için o videoyu çekti. Bilmiyorum bana atar mı? Bana atarsa tabii ki de koyarım. Resim ekledim ama yani resim çektirdik. Çok güzel insanlardı. Aksaray'da görev yapıyorlar. Serdar Bey polis memuru, ayrıyetten de fotoğrafçılık yapıyormuş. Ee, buradan selam olsun. Bartınlıymış kendisi. Babası rahatsızmış. Rabbim inşallah şifalar versin. Bu arada Işıl Hanım'ın ablası da beni izliyormuş. İsmini unuttum ama buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Yani ne diyeyim ki, çok güzel valla, ben çok mutlu oldum. İyi ki gelmişim. İyi ki böyle güzel insanları tanımışım. Şimdi arabayı alacağım, eve gideceğim. Bulaşık makinesini falan çalıştırmıştım. Durdurdum çıkınca. Ee, sırf dediğim gibi hani gerçekten böyle içimden bir ses gitmemi söyledi. İyi ki de gelmişim. Şimdi eve gideyim, ondan sonra da akşam inşallah annemlere geçeceğiz bakalım. Zaten üstüm terledi, kurudu. Şimdi rüzgar yiyorum. Öyle arkadaşlar. Hadi gidelim.
Toplamadım.
Sol köşedeler. Işıl Hanım merhabalar. Yeşimli Günleri izliyorum. <laughs> Merhabalar. İnanmıyorum. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Zonguldak yanıyor. İki gün yağmurluydu. Şimdi ışıkları bekliyorum.
Nasıl da kalabalık her yer. A V M'yi görmeniz lazımdı.
Merhabalar. Herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Evet.
Hayırlı bayramlar. Sağlıklı, mutlu bayramlar. Bayram bayram. Bayram da bitti.
Aynen. Biz çalışıyoruz.
Biz bayramda bile durmuyoruz, çalışıyoruz.
<laughs> Halam da burada arkadaşlar. Anneme geldim. Valla acele acele ablamla böyle hemen hızlı hızlı sofra kurduk.
Annemdeydik zaten. Dün de annemdeydik.
Hayır ama şimdi ben yeni geldim.
He, sen Aynen.
Sen de çarşıdan yeni geldin. Yoksa bu ikinci gelişimiz de. Benim üç hatta.
Senin üç, benim iki.
Annemin şöyle etli fasulyesi varmış. Ablam kabakla şey kızarttı.
Güveç yapmış. Biber.
Biber, salata yaptım. Sarma getirdim.
Allah ne verdi?
Karpuz kestik. Aynen et falan dün kavurmuşlar. Bir daha kavurmadık.
Birazdan da çay faslı.
Evet, birazdan da çay faslımız var. Dediğim gibi halam burada, İstanbul'daki halam. Torunuyla o da geldi.
Hep beraber.
Evet eniştem, kızlar. Şimdi oturacağız. Babam daha gelmedi. Hep beraber karnımızı doyuracağız. O zaman bize afiyet olsun bakalım.
Hadi nice yıllara.
İnşallah.
İnşallah.
O niye yanmadı?
Elim yandı.
Ay.
Kızın yanına gitsin.
Bu kimden?
Eşimden.
Babamdan.
Hadi hadi.
İyi ki doğdun Yeşim.
Acele istiyorum.
İyi ki doğdun
İyi ki doğdun Yeşim.
Uçar mı?
Yeşim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Elini al da İyi ki doğdun
İyi ki doğdun.
Barışlar mı?
Yeşim. Evet, eşimden.
Anne okusana, biz bakmadık.
Oku bakayım. Ama bir şey diyeceğim.
Ben de diyorum bana niye?
Yeşim kırk beş yaşına girmiş.
Evet, kırk altı almış
Evet.
Biz kırk altı aldık.
enişte. Kendine
Ha, ne yazmış?
okurum.
Size niye okusun ya?
<laughs> Vallahi sağ olun, zahmet etmişsiniz. Teşekkür ederim. Hepinizi öpeyim.
Abla bir de ver bana.
Bakayım.
Bunu Azra'yla ikimiz.
Aa, Arun.
Ana kırk altı.
Ne aldınız?
kırk altıymış ki.
Bana bak.
Yok.
İkimiz seçtik bunu Azra'yla. Küçük küçük.
Abla. Anam çok güzel. İkisi de aynı mı?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Allah sizi. Çok sağ olun.
Bu da bu da sen istediklerindendi sanırım anne.
Bakayım.
Yavrum benim.
Ama şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs> Bana bak.
Yeşim benim hediyem burada gözükmedi.
Tamam, seninkini evde çekeceğim ki ben.
Ha.
Ay yarın.
Sen hediye biliyorsun sen.
Çok güzel. Sizin valla düşünmeniz yeter.
Ben dayanamadım. Bize geldiğinde bayram günü gel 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 gel.
Düşünmeniz yeter. Allah razı olsun.
Ölüm ölürsem kalsın tövbe ya.
Tövbe estağfurullah.
Sabahtan akşama da çağırır herkes resim çek.
Anneme bak. Anneme çekin anneme. Tövbe estağfurullah.
Bizi bir çek kız vallahi.
Evet, tekrardan ertesi günden evimden selam olsun arkadaşlar. Dün akşam videoya devam edemedim. Çünkü kalabalıktık, yedik, içtik, oraları toparladık falan derken halam İstanbul'dan geldi. Normalde Çanakkale'deler şimdilik ama evi İstanbul'da halamın. Torunuyla beraber gelmişti, bana geldiler kalmaya. Ee, evlendiğimden beri halamın hiç evime gelmek nasip olmadı. Yani kısmet olmamıştı. Dün akşam geldi, burada kaldık. Sabah güzel kahvaltı yaptık. Demin onları Kavaklı'ya bıraktım. Ondan sonra da Yaren'i annemlere bıraktım. Azra orada olduğu için orada kalmak istedi. Ee, sonra ablamla eniştem annemlerdeydi. Onları tekrar getirdim. Evlerine bıraktım. Ben de şimdi eve geldim. Hemen üstümü falan çıkardım. Mutfağı toparlayacağım. Halam gitmeden toparlamıştım ama yerleri falan bir sileceğim. Kendime çay koydum. Vallahi karnım acıktı, ne yalan söyleyeyim. Kahvaltıyı erken yaptık. Baktım halamın dokuzda sesi var, abdest alıyor. Ben de hemen kalktım, çay suyunu falan koydum. Sabah ezanını duymamış. Aslında buradan duyuluyor da. Yücel halımı çok severim. Diğer iki halımı da aynı şekilde. Halam geldi, oturduk, sohbet ettik. Bayağıdır da görmemiştim. Öyle iyi oldu. Bana da iyi oldu. O da çok memnun kaldı. Dedim burada zaten istediğin zaman çık gel hala dedim. Gitme dedim ama o bir geceden fazla kalamaz arkadaşlar. Neyse, şimdi ne yapacağım? Dün akşam bana hediyeler geldi. Onları size göstereyim. Videomu burada kapatayım. Akşam ablama gideceğim. Allah kısmet ederse bilmiyorum. Ablam hani bir şeyler yapacağız dedi ama açıkçası ne yapacağımızı bilmiyorum. Sizlerle beraber tekrar orada yeni bir vlog başlatırım. Ee, büyük bir olasılıkla pasta falan yapacağız herhalde. İnanın bilmiyorum, sormadım da akşam gelirsin Yeşo dedi. Öyle işte arkadaşlar, dolu dolu çok güzeldi. Doğum günüm çok yoğun geçti. Gerçekten çok arayan, çok soran oldu. Allah razı olsun. Bu arada unutmadan on Temmuz'da Deryacığımın doğum günüydü. Buradan Deryacığıma selamlar, sevgiler gönderiyorum. Geçmiş doğum gününü kutluyorum. Bizimle birlikte aynı gün doğan arkadaşlarım da doğum günü kutlu olsun. Hatta bugün doğum günü olan arkadaşlarımın da doğum günü kutlu olsun. Deryacığımın kız kardeşi Hatice annemle benim adıma ablamın doğum gününü kutlar mısın Yeşim abla dedi. Buradan Yozgat'a Deryacığıma selamlar, sevgiler. Kocaman öpüyorum onu. Evet, şimdi aldıklarını, yani bana alınan hediyeleri göstereyim. Ondan sonra da işime gücüme devam edeyim arkadaşlar. İlk olarak ablacığımın hediyesini göstereyim. Halamlara çıkardığım nevresimleri daha yıkamadım. O yüzden yastıklar burada. Birazdan makineye atacağım. Ee, ben krem pantolon almıştım biliyorsunuz. O pantolonun aynısının ablam siyahını almış. Giydiğim için böyle birazcık üzeri toz toplar gibi oldu. Yıkayacağım inşallah. Aynı lastikli, bedeni falan da aynı. Çok rahat. O gün ben demiştim hani siyahını alsam mı diye. Ablam doğum günü hediyemi bayramdan önce vermişti arkadaşlar. Bayramda giyersin diye. Neyse. E, ablamın aldığı hediye böyle. Şimdi içeri gideyim. Kızların ve halacığımın aldığı hediyeyi göstereyim sizlere. Evet, gelelim hediyelerime. Halacığım orada doğum günüm olduğunu öğrenmiş. Ben iki dakika bir yenge demiş, dışarı gidip geleceğim. Hemen bana şöyle çok güzel bir tabak almış.
Bunu kahvaltılık olarak kullanırım. Kuru yemişte kullanırım. Yani bunları ayrı, bunu mesela domates salatada kullanabilirim. Bence çok amaçlı ama ince malı da çok güzel. Madame Coco'dan almış. Ay kurban olurum ona ya valla. Ben çok kızdım. Hala dedim yani. Bir de geçen sene gördüm halamı. Bu sene hiç görmemiştim. Geçen bayram gelmişti, denk gelmemiştik. Senin olman yeterli dedim ama boş durmamış. Daha sonra Azroş'la Yaren beraber bana Arov'un bu çok güzel kaselerini almışlar arkadaşlar. Valla kızlar beni biliyorlar böyle şeylerle mutlu olacağımı. Böyle altılı almışlar. İkisi orta kalmış. Yarenciğim şöyle çelik bir künye almış. Bu şekilde göstereyim sizlere. Künyeden yana şanssızım. Daha önce söylemiştim. E, Yaren teyzesiyle bir gün bana çaktırmadan çarşıya gittiler. Yani ben biliyordum da ne baktıklarını bilmiyordum. Altın künye bakmışlar ama altın künyeler Yaren'in beğendiği sekiz bin liraymış. Dedim hiç gerek yoktu zaten kızım, iyi ki öyle bir şey yapmamışsın. Hani babasına söyleyecekmiş uygun bulsaymış. Ama böyle çok güzel kızımdan hatıra görüyorsunuz. Şuralarında taş var. Böyle kararmıyormuş. Ben de künye seviyorum zaten, beni biliyorsunuz. Allah razı olsun, düşünmeleri yeter. Annem bana nevresim alacaktı geçen çarşıya indiğimizde, kesinlikle aldırmadım. Yine diyor hediye alamadım sana. Yani maksat beraber bir arada olmak. Hediye falan bunlar boş tabii ki ama gerçekten mutlu oldum. Allah razı olsun hepsinden, iyi ki varlar. Öyle arkadaşlar, şimdi bunları çıkartırım. Aslında çıkartmasam mı dedim ama çıkartırım. Ben dayanamam. Çok güzeller ya, bayıldım bunlara. Öyle. Saat bu arada dört. Daha şuraları falan hiç ellemedim. Toz falan almadım. Çiçeğimi de getirdim. Yaren dün akşam böyle kucağında getirdi. Gördüğünüz gibi eşim böyle bu ara turuncu çok sevdiğim için turuncu seçmiş. Şu kuru portakallar o kadar güzel kokuyor ki. Ay keşke böyle hiç solmasa. Kurutsam ya da ben bunları. Şurada da eşcağızımın notu var. İnanın dün akşam gösterdim mi bilmiyorum ama. Şöyle bakın. Ne kadar uzak da olsa birbirini seven kalpler her zaman bir atar. Doğum günün kutlu olsun bir tanem demiş. Allah başımdan eksik etmesin eşimi de ailemi de. Allah razı olsun herkesten. Öyle işte arkadaşlar, böyle çok güzel bir doğum günü oldu benim için. Allah hepsinden razı olsun. İyi ki varlar. Öyle bakalım. Çiçeğim de burada yerini aldı. Yalnız bu vazolar ne olacak bilmiyorum. Bir, iki, bu dördüncü vazon mu? Üçüncü vazon mu? Aynen. Ama güzel değil mi? Çok güzel bence. Notu da içine koyalım şöyle. Buralara bakın. Buralar göçtü arkadaşlar. Mutfağın yerlerini falan sileceğim. Sandalyeyi çıkardım. Böyle dedim komple halıları kaldırayım, sileyim. Şimdi bunları da böyle katlayacağım. Normalde bunları yıkamam gerekiyor ama yani ev işi şu an daha bir ses seda yok. O yüzden girişmek istemiyorum. Hani böyle çıplak da kalsın istemiyorum. Yıkadıktan sonra malum kaldırmam gerekiyor. Bugün böyle altlarını falan süpüreceğim. Sizleri de çekmem. Birazdan bir çay içeyim. Çay demledim. Ondan sonra güzel buranın yerlerini falan halledeyim.
Evet, dünkü makyajlı, süslü püslü halimden eser yok <laughs> gördüğünüz gibi. Çayı içtim, daha hala ev süpüreceğim arkadaşlar. Vallahi oturdum, edit yaptım. Neler çekmişim bir bakayım dedim. Instagram'dan çok yazanlar vardı. Onlara dönmeye çalıştım elimden geldiğince ama hala böyle bekleyen mesajlar var. İnşallah onlara da döneceğim. Zaten bana gönül koymuyor sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Çünkü gerçekten hani elimden geldiğince zaten herkese dönmeye çalışıyorum ama dönemediklerim de oluyor elbette ki. Neyse, ona bak, buna bak, şuna yaz derken saat kaç oldu biliyor musunuz? Beş buçuk. Ben daha mutfağı süpüreceğim. O halıları öylece duruyor yani. Bugün tembel bir günümdeyim. Neyse, bugün bayramın dördüncü günü. Bayramı da bitirdik. Rabbim inşallah seneye de tüm sevdiklerimizle eksilmeden böyle güzel güzel bayramlar geçirmeyi nasip etsin cümlemize. Tekrardan güzel bayramlara erişmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Bir bayram daha bitti işte. Sağ olana günler geçiyor. Ben de burada kapanışımı yapayım. Dediğim gibi akşam ablama gideceğim. İşte böyle piknik planları, piknik programları yapıyor ama hava durumuna hiç bakmadık. Hava nasıl yarın bilmiyorum. Normalde yağmurlu gösteriyordu. Hafta sonu muydu, hafta sonu mu açıyordu onu da bilmiyorum ama tekrar bir bakacağım. Öyle, bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah böyle kısa oldu ama severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Birçoğunuz yazacaksınız. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim herkese sevdikleriyle nice nice sağlıklı ömürler nasip etsin. İnşallah. Eşime de buradan teşekkür ediyorum. Ta oralardan gece aradı, sabah aradı, bugün bile aradı, mutlu yıllar diyor. Dedim artık doğum günüm bitti olsun diyor. Bugün doğdun ya diyor. <laughs> Beni de güldürdü. İnşallah Rabbim tez zamanda kavuşmayı nasip etsin. Ne mutlu bana ki bu yaşımda annemle babamla doğum günü kutladım. Allah herkese nasip etsin. Tüm sevdikleriyle beraber sizleri seviyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık günlük vloglara başlıyoruz arkadaşlar. Bayram tatilimiz bitti. Desteğiniz için sonsuz teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her birinizi öpüyorum. Hoşça kalın.